Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bayraktar Bayraklı isimli profesöre soruyorlar. Yılbaşını yakın akrabalarımızla evimizde kutlayacağız. Yeni yılın gelişini kutlamak günah mı? Cevap veriyor. Yılbaşını ahlak kuralları içinde kutlamanın günah olduğunu kimse söyleyemez. O kutlamada neler yaptığınız önemlidir. Alkol alıyorsanız, ahlak dışı işler yapıyorsanız bunlar günah olur. Yılbaşını kutlamak bir dini mesele değildir. Kültür meselesidir. Onun için hangi kültürler yılbaşını kutluyor ise ona benzeyen kültürel bir sakıncası olup olmadığına bakılabilir. Cevap olarak şöyle deriz. <clears throat> Kültürler nereden kaynaklanır? O ahalinin örf ve adetinin kaynaklandığı yerdendir. Hangi dinden kaynaklanıyorsa o dinin etkisi altındadır. Dolayısıyla Müslümanların kültürü İslam hükümlerinden ortaya çıkar. İslam'ı hassasiyetten ortaya çıkar. Asırlarca bu kültür milletimize yerleşmiştir. Bunun haricinde gelen kültürler tamamen diğer dinlerin, diğer halkların kendi kültürleridir. Dolayısıyla onların kültürleriyle dinleri iç içedir. Bizim de öyledir. Şimdi burada şu hadis-i şerif unutuluyor. Kim bir kavme benzerse o onlardandır. Buna göre o zaman yılbaşını onlara benzemek için kutlarsa çok tehlikelidir. Onların adetini değil de kendi zevkini, keyfini yapmak istiyorsa orada büyük günah olur. Ancak durup durup da o gün niye yapıyor? Onu sormak lazım. Dolayısıyla mutlaka bu işte sakınca vardır. Hem tehlike vardır hem sakınca vardır. Tehlike nedir? Yani İslam dışı kalma tehlikesi büyük bir felakettir. Sakınca da birçok gayrimeşru iş yapılıyor. Onlara düşülüyor. Onlara sessiz kalınıyor. O işlere vakit harcanıyor. Para veriliyor. Dolayısıyla büyük bir rezilliğe destek verilmiş oluyor. Her bakımdan sakıncalıdır. Başka bir soru. Bir hoca televizyonda saçları siyah boyatmanın haram olduğunu söylemiş. Saçları boyatmak günah mı? Siyah boyatmanın dinimizde özel bir hükmü var mı? Diye soruyorlar. Cevap veriyor. Saçları boyatmak günah değildir. Ancak boya saç ve deride bir tabaka oluşturuyorsa sünnetimiz gitmez. Tabaka oluşturmuyorsa hiçbir sakınca yoktur diyor. Yani saç boyatmada bir günah yoktur deyip böyle mutlak bırakıyor. Halbuki saçların boyandığı şey kına gibi tabii bir boya, yani siyah olmayıp tabii bir maddeyle boyanırsa, kına gibi şeylerle bu caizdir. Siyah boyayla boyarsa bu caiz değildir. Çünkü onu genç gösterir. Karşısındaki kişiyi aldatır. Ayrıca bu boyalar, suni boyalar suyu altına girdirmez. Dolayısıyla abdest ve gusülde bilhassa tehlikelidir. Saç boyaması için boyanıyor. Saçını boyayan kişi kadınsa saçını zaten başkasına gösteremez. Dolayısıyla boyamasının ona bir faydası yok. Kına hem saçı kuvvetlendirir hem boya gibi değildir. Eskilerimiz, yaşlılarımız, annelerimiz kına vururlardı saçlarına. Başka bir soru, dinimizde faiz haram olduğu söyleniyor. Benim bir miktar param var, enflasyon karşısında değer kaybetmemesi için faizli bankaya koydum diyor. Günah mı işledim diyor. Cevap vereyim efendi. Kendin harcamaman gerekiyor. Aldığın farkı bir fakire, bir öğrenciye burs verebilirsin. Zaten onu oraya enflasyon için koymuştu bir adam. Onun derdi yani kadının o para yatıran adamın derdi parasının değer kaybetmemesidir. Sen diyorsun ki aldığın parayı fakire ver. Ne oldu? Zaten adam parası eridi gitti. Ya. Bu enflasyon meselesinden kalkıp da faizle onu tamamlamak düşüncesi yanlıştır. Faizden gelen şeyi Cenab-ı Hak mahvettim ben diyor. Dolayısıyla faize asla yanaşmamak lazım. Kesinlikle yani helal paramıza faize bulaştırmayalım. Hepsini pisletir. Bankadan birden para geldi, bir yerden havale geldi. Ona faiz ilave edildi. Sen farkında olmadan ilave edilmiş oldu. O faiz kısmı almazsın. Alırsan onu işte sarhoş, namazsız, niyazsız bir fakire verebilirsin denmiş. Müslüman bir fakire verirsen Müslüman da helak eder. Talebeye verirsen talebeyi yoldan çıkarır. O yüzden bu işten uzak durmak lazım. Finans kurumları var. Onlara şey yapmak lazım. Başka bir soru. İşimden dolayı namazlarımı vaktinde kılamıyorum. Öğle ve ikindi ve akşam yatsıyı birlikte kılabilir miyim? Cevap: buna cem yani iki namazı birleştirmek denir. Hazreti Peygamber bunu uygulamıştır. Yaptığın doğru diyor. Bu kadar yani kolay ha. Öyle mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı şey bizimkilerin dediği gibi değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün öğle namazını son vaktinde kıldı. Kıldığı yerde bekledi. Bir müddet sonra ikindi namazını kıldı. O zaman itibariyle iki namazı birleştirmiş oldu. Halbuki her iki namazı kendi vaktinde kıldı. Öğle namazını son vaktinde kıldı, iki namazı ilk vaktinde kıldı. Böylece yola çıktı. Bu rivayeti Şafiler delil alıyorlar. Zaruret durumlarında uyguluyorlar. Hanefi mezhebinde bu yoktur. Hanefi mezhebinde sadece Arafat'ta öğle ikindi cem edilir. Müzdelife'de akşam yatsı cem edilir. Başka türlü cem yok. Caiz değildir. Sonra insanın tembelliği sevk eder. Ondan sonra tamamen 5 vakit namaz kılıyor cem eder. Allah muhafaza.
Soru soruyor bayan hanım. Bu sene hacca gitmek istiyorum. Kocam vefat etti. Hacca gitmen için illa bir erkek yakın olması gerekir diyorlar. Tek başına gidemez miyim? Cevap veriyor Bayraktar, Bayraklı. Günümüzde hacca gidişler gruplar halinde uçakla yapılmaktadır. Gruplarda kadın arkadaşın olacak. Pasaportlarınızla ilgilenecek olan görevliler olacak. Hac ibadetinizde din görevlileri beraber yapacaksınız. Tek başınıza hacca gitmenizde bu şartlarda bir sakınca görmüyorum. Yasak kendine sahip çıkamayacak olan kadınlar için diyor. Bak. Şimdi biz kendimiz orada bu sene gördüğümüzü size ifade edelim. Kadınlar kendi başına gelmiş veya bir erkek var. 6-7 tane 10 tane kadın var. Orada yatıyorlar. Abdest alıyorlar. Kollarını açıyorlar. Bacaklarını açıyorlar. Haremde bazı yerlerde abdest almak için yer var. Yüzlerce erkeğin göz önünde abdest alıyor. Yüzlerce binlerce erkeğin geçtiği yerde yatıyor. İç çamaşırı görünüyor affedersiniz. Kolu bacağı açılıyor. Bunu hac mı yapıyor yoksa ne yapıyor? Buna hangi akıl başına insan fetva verebilir? Erkek olsa ona orada yatırır mı? Ona sahip olur. Kıskanç bir erkek hanımını öyle mermer üzerinde yatırır mı orada milletin ortasında? Tavaf yapacağım diye milletin arasına giriyor, eziliyor, büzülüyor. Hacer-i Esved'e gidelim diye perişan oluyorlar. Kocası yanında olsa ona sahip çıkar, en azından onu durdurur, mani olur. O yüzden mahremsiz gidilmez arkadaşlar. Kesinlikle gidilmez. Aklı başına buna müsaade etmesin. Namazları nasıl kılıyorlar? Erkeklerin yanında kılıyorlar. Erkeğin yanında kılıyor, önünde kılıyor, eğiliyor, kalkıyor. Arkasından adam ona bakıyor. Bu mudur yani namaz? Bu mudur takva? Bu mudur hac ibadeti? Hadis-i şerifte de zaten çok büyük tesir var. Allah ve ahiret gününe iman eden hiçbir kadın mahrem olmadan sefere çıkmaz. Ya, bu hüküm kıyamete kadar devam eder. Diğer bir hadis-i şerifte ey ya nisa'il müminin, ya nisa'il müminat, ey mümin kadınlar, ey mümin kadınlar, bak imanı tam olan kadınlar. La tahruc imratun mesirete leyletin. Hiçbir kadın bir gecelik yol mesafesine gitmesin. İlla ve maha zu mahremin, yanında mahremi olan bir kişi olmaksızın kendi başına bir gecelik mesafelik yola gitmesi. Yani bu bir günlük mesafe diyor burada. Bak diğer rivayetlerde 3 gün diyor. Dolayısıyla kadının yalnız başına kalıp zelil olmaması için, sahipsiz kalmaması için, korunması için, muhafaza edilmesi için bu emir böyledir.
Kendi aralarında birleşiyor kadınlar. Kadınlar bir araya gelse ne olur? Kadınlar hamamı olur. Daha fazla curcuna çıkar. Görüyoruz orada kadınlar beraberce telbiye okuyorlar. Biri okuyor, biri beraber sesli sesli söylüyorlar. Erkeklerin içinde. Tavafta sesli sesli dua ediyorlar. Biri okuyor, diğerleri amin diyor. Biri okuyor, diğerleri tekrar ediyor. Erkeklerin yaptığı gibi aynısı yapıyorlar. Ondan sonra Safa Merve arasında iki yeşil direk arasında koşuyorlar. Kadınlar koşmayacak. Kim ona söyleyecek onu? Başında görevli varmış. Görevlinin başka işi yok. Görevli, size Kabe, size şurada zemzem suyu, tavaf yaparsın, tamam. Otelde şu tarafta diyorsan bırak, tamam. Adam bırak kendini. Herkes kendini bırakıyorlar. Görevliler görev yapsa böyle olur mu? Maalesef Cenab-ı Hak bu veballerden bizi muhafaza etsin. Soru soruyorlar şimdi tekrar. Resmi nikah kıydıktan sonra ayrıca dini nikah kıymakta şart mıdır diyor. Soru soran kişi Bayraktar bayraklıda şöyle cevap vermiş. Resmi nikah kıydıktan sonra imam nikahı kıydırmak gerekmez. Çünkü resmi nikah yeterlidir. Nikahın dinlisi dinsizi, imanlısı imansız olmaz. Çünkü nikah bir akittir. Hazreti Peygamber 25 yaşında evlendi. O zaman İslam dini yoktu. O nikah imamlı mıydı? Müslüman olmayan ülkelerde kıyılan nikahlar geçersiz midir? Hazreti Peygamber'in babası hangi nikahla evlendi? Kur'an'da Ebu Leheb'in karısı, Firavun'un karısı demektir. Bunların nikah olmasaydı Yüce Allah karısı der miydi? Konuyu daha geniş bir şekilde ana makale olarak yazacağım diyor beyefendi. Yani aklına göre yorumlayarak göğe kendini haklı çıkarmak istiyor. Evvelki dinlerin hükmü olduğu gibi kalmıştır. Evvelki dinlerin durumuna bize müracaat ederlerse biz müdahale ederiz. Adam anasıyla evlenmiş. Evvelki dinde var. Adam neymiş? Mecusi. Annesiyle kızla evleniyor. O kendi halinde ne yaparsa yapsın. Bizim vatanımıza, bizim hükmümüze, bizim mahkememize geldiği zaman hemen onu ayırır hakim. Evvelki dönemdeki nikahlar kendi hayatlarında geçerliydi. O şekilde örf olmuştu. İslam geldikten sonra ne yaptı? Nikahın akdin şartlarını Efendimiz Aleyhisselam beyan etti. İcap ve kabul. Resmi nikah yapılırken, resmi yapılırken aldın kabul ettin mi? Şahitlerin huzurunda Allah'ın emriyle, peygamberin sünnetiyle, İmam-ı kavliyle bunu karı kocalığa şurada mehir karşılığında aldın kabul ettin mi diye soruyor mu? Yok. Bir imza at, bir imza at, tamam. İmza atıyor. Sözle yapılırsa iki şahitin huzurunda nikah kıyan kişi, resmi nikah kıyan kişi iki şahitin huzurunda bu kadını koca hanımla aldın kabul ettin mi diye derse, adam da aldım kabul ettim derse, kadına da sorar bu adamı kocalığa kendini buna kocalık için hanımlığa, hanım olarak kocaya kendini verdin mi? Veya kadının vekiline sorar. Kızın mesela, kızını bu beyefendiye verdim mi der. Verdim der. Verdim der, verdim der. Bu yani tekit için, iyice duyulması için, inkar edilmemesi için işin sağlamıdır din nikah. Ötekisinde ihtimal zayıftır. Yani orada söz olmadığı için nikah olmaz. Sözle bizzat aldım kabul ettim derse, diğeri de verdim derse olur.
Başka bir soru. Annem ve babam vefat etti. Namazlarımda onlar için dua ediyorum. Günahlarını affedilmesini diliyorum. Onlar için hayır yapıyorum. Bunun bir kıymeti yok mu? Diye soruyor. Cevap veriyor Bayraktar, Bayraklı. Ölmüş annen ve baban için af dilemen ve onlara rahmet okuman doğrudur. Fakat onlar için amel, hayır yapamazsın diyor. Çünkü herkesin ameli kendisine aittir. Kimse kimsenin ameliyle cennete gidemez diyor. Beyefendi böyle demiş ama Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Mel meyyitu fi kabrihi illa kel gariki yentazırı daveten telhakuhu min ebin ev ümmin ev sadikin. Ya. Ölü kabrinde ancak denizde boğulan bir kişi gibi imdat bekleyen bir adamdır. Yentazır daveten, bir dua bekliyor. Telhakuhu. Kendisine kavuşacak bir dua bekliyor. Min ebin, babasından, ev ümmin, annesinden, ev sadikin, kardeşinden. Ya. Geride bırakılan anadan, babadan, arkadaştan kişiye dua geldiği zaman onu bekliyor. Ve innallâhe le yudhilu mined-duâi ala ehlil kubur. Elbette Allahu Teala kabir ehline dualar sebebiyle girdirir. Kemsali cibal, dağlar gibi sevaplar girdirir. Enne hediyetel ahya, muhakkak dirilerin hediyesi ilel envat, ölülere nedir? El istiğfaru lehum, onlar için istiğfardır. Zaten Razi, İmam Razi bu rivayeti şöyle şunu ziyaret etmiş. Sadakatu anhum, onlar adına sadaka vermektir. Gördün mü? Başkası adına verilen şey ne oluyormuş? Demek ki diğer başkasına gidiyormuş. Ya bu kati rivayetleri kabul etmiş adam ne yapalım? Bu Mişkat-ı Mesabih 8. cilt 137. bapta numarada var bu rivayet. Başka bir rivayet. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Sahih Buhari'de. <clears throat> Yankatı ameli bin Adem. Adem oğlunun ameli kesilir. Badem mevti, öldükten sonra. Herkesin kesiliyor. İlla min selasin, ancak üç kişi hariç. Üç kısım insanın ameli sağ taraftan kesilmiyor. Diğerleri kapanıyor. Sadakatun tecri ba'dehu. Kendisinden sonra devam eden bir sadaka. Cami, köprü, çeşme, medrese yapmış. Ev ilmun allemehu yu'melu bihi. Öğretmiş olduğu bir ilim, fıkıh, tefsir, hadis, kelam, tasavvuf, bunları öğretmiş İslam ilimleri. Bunlar kendisiyle amel ediliyor. O amel edildiği müddetçe amel eden kişi kazandığı gibi onu yapanlar da onun sevabı da aynı şekilde onu öğretene veriliyor. Mesela adam talebe yetişmiş. O talebenin ilmi hocasından ona geçmiş. Hocasının talebesi olduğu için o talebenin yaptığı ilminden istifade ettiği müddetçe, ilminin gereğini yaşadığı müddetçe hocasına da aynı şekilde yazılıyor. Ev İbnün salihun. Salih evlat yedu lehu, babasına dua ediyor. Kişiye dua eden salih evladı. O namaz kıldıkça dua ettikçe babasına yazılıyor. Bak, görün. Demek ki bunlar sabittir, katidir. Bunlar inkar eden bidatçıdır. Ehl-i sünnetten hariçtir. Profesör olmuş ama sünnet sünnet haberi yok. Kasıtlı. Allah hidayet versin.
İlla diyor soru soran, ben kendi kendime ibadet yapıyorum. İlla da bir tarikata girmek gerekir mi diyor. Ben Müslümanım diyor, dinim yaşıyorum diyor. İlla bir tarikata girmek gerekir mi? Cevap veriyor Bayraklı. Kendi kendine Allah'a yapman gereken ibadetleri yerine getirmen doğrudur. Herhangi bir tarikata girmek şart değildir. Tarikat yol demektir. Biz Allah'ın yoluna gideriz. Bu yolu da Kur'an-ı Kerim belirler. Hazreti Peygamber de o yola davet eder. Biz o yola girmekle yükümlüyüz. Zaten biz Fatiha Suresini okuyan Ya Rabbi bizi dost doğru yola ilet diyoruz. Evet. Böyle cevap vermiş. Tabii cevap bizde cevabımızı şöyle diyelim. Tarikat dersi almak, tarikata girmek, bir şeye bağlanmak farz değil, vacip değil, sünnettir. <clears throat> Neden? Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'dan sonra Ebu Bekir Sıddık Hazretleri halife oldu. Diğer ashab-ı kiramın hepsi yıldızlar olduğu halde gelip Ebu Bekir Hazretleri'ne teslim oldular. Neden? Onun büyüklüğü karşısında mutlaka kendileri ona boyun eğmeyi mecbur gördüler. Çünkü itaat halkasından çıkan bir insan mutlaka sünnetten kayar. Dolayısıyla bu bakımdan insanın mutlaka bir alime tabi olması lazım. Kün alimen, ev müteallimen, ev samiyen, başka rivayette ev muhibben, ve la tekün rabiyan, ve la tekün hamisen. Yani ya alim ol, ya müteallim talebe ol, ya dinleyen ol, ya seven ol, beşinci olma. Başka rivayette dördüncü olma. Yani ya ona alim ol, ya alimin talebesi ol, ya dinleyen ol, ona destek veren ol, dördüncü olma. Ya şimdi bak demek ki insanların kendi başına dini yaşaması biraz zor oluyor. Kandırılıyor, aldatılıyor, fitneye düşüyor. Ama önünde bir alim olursa onun peşinden takılarak dini daha iyi yaşar. İşte Allah dostları, Evliyaullah dini takva üzere yaşarlar. İnsanların kalbine hitap ederler. Ulema fetva verir. Evliyaullah takva üzere ibadetleri, fetvaları yaşar. O yüzden bir Allah dostu bulmanın sünnet-i seniyede çok büyük değer vardır, önem vardır. Aksi takdirde insan kendi ibadetlerini beğenir, ibadetlerine güvenir. Allah muhafaza o zaman yolda kalır. O yüzden işi anlamak lazım. Bilhassa inkar etmemek lazım. Ya Rabbi biz dost yola et diyoruz. O ayetin devamında ne var? Sıratallezîne en'amte aleyhim bak. Kendilerine inam ettiğin, ihsan ettiğin, ikram ettiğin zatların yoluna. Onlar kimdir? Başka ayet-i bunu açıklıyor. Mine sıddıkîn, mine nebiyyin, peygamberlerden olan ve sıddıklardan olan ve şühedâ şehitlerden ve salim salihlerden olan. Bak dört sınıf. Ulaike hasune refika. Yani bu işte mine nebiyyin sıddıkîn şühedâ salihin ve ulaike hasune refika ayetini hatırlamadım. Son kısmı yani bunlar ne güzel arkadaşlardır.
Yani bunları Cenab-ı Hak arkadaşlığını bize tavsiye ediyor. O dört sınıftan birine ve hepsine birden yapışmak lazım. Onların arkadaşlığı lazım. Demek ki o gibi insanlara tabi olmak bizim için çok mühimdir. Lazımdır yani. Yani reddedilmez. O yüzden bir Allah dostunun varlığını kabul etmek lazım. Sevmek lazım. Duasını almak lazım. İnkar eden kişi mahrum olur. Yani iyi olmaz. Hali iyi olmaz. Belki de sonuçta tamamen Müslümanlar cemaatinden uzak kalmasına sebep olabilir. Elhamdülillah.